Boğa ve yükselen boğalar. Arkadaşlar merhaba. Şimdi ayın 24'üne kadar gündeminizde günlük işleriniz var. Çok yoğunsunuz, koşturmanız çok fazla. Terazi burcu biraz denge istediği için günlük hayatta biraz denge, biraz adalet istiyorsunuz. Beraber çalıştığınız kişilerle ilişkilerinizi düzene sokmak isteyebilirsiniz. Sağlığınızla ilgili gündemleriniz olabilir. Ya da evcil hayvanınız vardır. Bununla alakalı koşturmanız gereken, uğraşmanız gereken konular olabilir. Aynı zamanda Güneşin 6. evde olması kişiye ekstra sorumluluklar da getirebilir. Bu anlamda dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar ayın 5'inde Merkür Terazi burcuna geçecek ve sizin gene aynı günlük işlerinizde, yani sürekli yeni projeler üretmek, bu projeleri de sürekli bir hani dengeye oturtmak isteyeceksiniz. Yani anlayacağınız Ekim ayı boyunca siz çok yoğunsunuz. Devamında ise Venüs Başak Burcu'na geçiyor ve sizin ilişkilerle alakalı evinizi aydınlatacak. Bu ne demek? Başak biraz düzenlemek, biraz toparlamak demektir. Venüs'ün de oraya girmesi ilişki anlamında sizin hayatınız bir derlenip toplanacak. Devam eden bir flörtünüz varsa oralarda bir düzenlemeler olabilir. Çocuklarınızla alakalı gündemleriniz olabilir. Ya da çocukların hayatında yanlış giden bir şeyler varsa oraları toparlamanız gerekebilir. Ya da böyle hayattan keyif almak için hobilerle uğraşmak istersiniz ama hani ne yapacağınızı bilemediğiniz böyle biraz tatsız tuzsuz bir dönem olabilir sizin için. Aynı şekilde Mars 12 Ekim'de Akrep Burcu'na giriyor ve sizin ilişkiler evinizde, yani eşinizle ilişkiniz, ortağınızla ilişkiniz, beraber birebir çalıştığınız insanlarla ilgili ilişkileriniz biraz gergin olabilir. Biraz buralarda uğraşmalarınız olabilir. Size tavsiyem, Mars'ın olduğu yerde agresiflik vardır, hırçınlık vardır, gerginlik vardır ve Akrep'te olduğu zaman bu genelde kıskançlıktan sebep gerginlikler olur, hırs tutkusu olur. Bu anlamda kendinizi koruyabildiğiniz kadar koruyup bu negatif enerjiye kapılmamanız. Şimdi Ekim ayı bizim için çok önemli arkadaşlar. 14 Ekim'de bir yeni ay var Terazi burcunda güneş tutulması ve 28 Ekim'de de bir dolunay var. Bu da Boğa burcunda bir ay tutulması. Bunların ikisiyle alakalı, beraber etkilediği evlerle alakalı geniş bir video çekeceğim. Bunları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Sevgiyle kalın.